Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğuyla karşınızdayım. yirmi dokuz Ağustos Cumartesi günü şok marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Çok uygun fiyatıyla C V S'den iki yıl garantili dijital cam baskül gelebilir. Sertleştirilmiş cam yüzeye sahip, maksimum yüz seksen kilogram ölçüm kapasitesi var. Fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Sinbo'dan iki yıl garantili tost makinesi gelebilir. iki bin wattlık bir ürün, ayarlanabilir üst gövde sistemi var, ısıya dayanıklı tutma sapı var. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Çok muhteşem de bir rengi var. Mutfakların olmazsa olmazı Kiwi'den iki yıl garantili dijital mutfak terazisi gelebilir. Yüksek hassasiyetli sensörü var. iki gramdan beş kilograma kadar tartma kapasitesi var. iki adet pille çalışıyor. otuz dokuz doksan beş fiyatı var. Harvest'ten beş litrelik plastik kapaklı kavanozlar gelebilir. Tam turşu kurmalık. Fiyatı ise on dokuz doksan beş. Paşabahçe'den altılı habitat kase seti gelebilir. dört yüz C C'lik bir ürün. Fiyatı ise on dokuz doksan beş. Tulu Porselen'den on iki parça porselen yemek seti gelebilir. dört adet on dört santimlik kase, dört adet on dokuz santimlik çukur tabak ve dört adet yirmi dört santimlik düz tabaktan oluşuyor. doksan dokuz lira fiyatı var. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bana destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Lava'dan otuz santimlik yuvarlak döküm tava gelebilir. yetmiş dört doksan fiyatı var. Bu ürün de yirmi dokuz Ağustos Cumartesi günü şok market raflarında yerini alabilir. yirmi dört santim çapında toprak güveç tencere gelebilir. on beş doksan beş fiyatı var. Plastart'tan çok güzel bir set var karşımızda. Kilitli saklama kabı seti altı parçadan oluşuyor. İç içe koyduğunuzda çok az yer kaplıyor. En büyüğü beş buçuk litre, en küçüğü ise sıfır nokta yedi litreden oluşuyor. Fiyatı ise otuz dört doksan beş. Modern görünümüyle iki yıl garantili kirli sepetli banyo dolabı gelebilir. iki yüz elli dokuz lira fiyatı var. yüz doksan santime altmış santim ölçülerinde parlak beyaz renge sahip metal kulpları var. Rax'tan Leona ikili bakım seti gelebilir. Fırsat paketi bu arkadaşlar. Saç kurutma makinesi ve saç düzleştiriciden oluşuyor. Saç kurutma makinesi bin dört yüz wattlık bir ürün. Saç düzleştiricisi ise maksimum iki yüz dereceye ulaşıyor. Set fiyatı ise yüz on dokuz lira. Paşabahçe'den on iki nokta altı santimlik mini servis tabağı gelebilir. dokuz doksan dokuz fiyatı var. Çok güzel bir görünüme sahip. En çok yazılan ürünlerden bir tanesi Vivaldi'den üçlü çelik tencere seti gelebilir. on dört, on altı ve on sekiz santimlik tencereden üç tencere ve üç kapağın fiyatı yüz dokuz lira.
Akdeniz'den paslanmaz çelik jumbo boy çaydanlık gelebilir. yüz on dokuz lira fiyatı var. iki litrelik demlik, üç nokta yirmi beş litrelik suluğu var. Kendinden süzgeçli bir ürün, metal kulpu var. Paşabahçe'den iki yüz yetmiş beş C C'lik ikili kapaklı kaseler gelebilir. dokuz doksan dokuz fiyatı var. Kumsal'dan farklı model seçenekleriyle granit efektli yanmaz yapışmaz kek kalıbı çeşitleri gelebilir. Adet fiyatı on sekiz doksan beşten. Farklı renk seçenekleriyle on iki santimlik sos tava çeşitleri gelebilir. Adet fiyatı on dört doksan beşten. iki yıl garantili i dokuz Bluetooth kablosuz kulaklık gelebilir. Bluetooth versiyonu beş nokta sıfır. Gelen aramayı kulaklıktan cevaplama özelliği var. iki saate kadar konuşma süresi var. Fiyatı ise altmış dokuz doksan. Tulu porselenden dört parça ikili porselen kahve fincan seti gelebilir. iki adet fincan ve iki adet fincan tabağından oluşuyor. El işçiliğiyle dekorlanmış bir ürün. Fiyatı ise on dokuz doksan beş. yirmi dört santimlik çelik sığ tencere gelebilir. altmış dokuz doksan fiyatı var. Bu ürün de yirmi dokuz Ağustos Cumartesi günü Şok Market raflarında yerini alabilir. Sırada bayılacağınız bir ürün Singer'den iki yıl garantili dikiş makinesi gelebilir. yirmi bir adet farklı dikiş özelliği var. Zikzak yapabilme, otomatik ilik açma gibi özellikleri var. Elektronik pedalı seri ve sessiz çalışabiliyor. dört yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Muhteşem renk çeşitliliğiyle iki yıl garantili Mares'ten renkli çelik çay makinesi gelebilir. bir nokta sekiz litrelik alt suluğu var, bir litrelik cam demliği var. Çelik gövde üzerine renkli plastik kaplama bir ürün, fiyatı ise yüz dokuz lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. yirmi iki litrelik farklı renk seçenekleriyle piknik sepetleri gelebilir. yirmi iki doksan beş fiyatı var. Dopya'dan elli santime yetmiş santim aloe vera yastık gelebilir. sekiz yüz gramlık bir ürün, otuz dokuz doksan beş fiyatı var. Süngerli kaymaz tabanı olan ikili banyo paspas takımı gelebilir. Büyük olan altmış santime yüz santim, küçük olan altmış santime elli santim ölçülerinde otuz yedi elli fiyatı var. Farklı renk seçenekleriyle üç buçuk litrelik kapaklı mikser kabı gelebilir. yedi doksan dokuz fiyatı var. yüz kırk santim altmış üç santim ölçülerinde çok amaçlı mutfak dolabı gelebilir. beş raflı bir ürün, iki adet düşer kapağı var. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Gezer'den farklı renk seçenekleriyle otuz altı kırk numara aralığında günlük kadın terlikleri gelebilir. on dört doksan dokuz fiyatı var. üç san plastikten beş litrelik farklı renk seçenekleriyle kapaklı çöp kovası gelebilir. on doksan beş fiyatı var. Teba'dan iki yıl garantili elektrikli çelik su ısıtıcı gelebilir. bir nokta sekiz litrelik bir ürün, paslanmaz çelik rezistansı var, otomatik kapanma özelliği var. Fiyatı ise elli dokuz doksan.
yüz seksen santime iki yüz yirmi beş santim yüzde yüz pamuk çift kişilik pike gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleriyle yirmi dokuz doksan beş fiyatı var. Foot Doctor'dan elektronik ayak törpüsü gelebilir. Yedek başlık hediyesi var. yirmi dokuz doksan fiyatı var. otuz yedi kırk numara aralığında farklı renk seçenekleriyle kadın casual ayakkabılar gelebilir. otuz dokuz doksan beş fiyatı var. yirmi beş buçuk santim otuz sekiz santim çelik dikdörtgen tepsi gelebilir. yirmi iki doksan beş fiyatı var. Farklı model seçenekleriyle kurabiye kalıpları gelebilir. Adet fiyatı yedi doksan dokuzdan. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. kırk beş santim otuz iki santim tele kumaştan fermuarlı mini hurç gelebilir. beş doksan dokuz fiyatı var. elli santime yetmiş santim yüzde yüz pamuktan ikili el yüz havlusu gelebilir. on iki doksan beş fiyatı var. Bu ürün de yirmi dokuz Ağustos Cumartesi günü Şok Market raflarında yerini alabilir. Farklı renk seçenekleriyle yüz elli santime iki yüz santim çift kişilik lastikli penye çarşaf gelebilir. on dokuz doksan beş fiyatı var. Farklı renk ve desen seçenekleriyle kırk santime kırk santim fermuarlı kırlent kılıfları gelebilir. beş doksan dokuz fiyatı var. Yine farklı renk seçenekleriyle altılı elbise askıları gelebilir. dört doksan dokuz fiyatı var. yüz altmış santime iki yüz yirmi santim farklı renk ve desen seçenekleriyle örme masa örtüleri gelebilir. on dört doksan beş fiyatı var. Evet arkadaşlar, bu ürünle beraber tahmin kataloğumuzun sonuna geldik. yirmi dokuz Ağustos Cumartesi günü Şok Market raflarında bu aktüel ürünler yerlerini alabilir. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.